Peki Emre Bey, sizin enteresan bir e, tabiriniz var. Dini konularda kendini kandırmanın kırk yolu.
E, o bir kitabın ismi.
Müslümanların Kur'an'la kurduğu ilişki tanımlanıyor orada. Dini konularda kendini kandırmanın kırk yolu nedir?
E, bu benim kitaplarım, kitaplarım, e, kitaplarımdan bir tanesi.
Anlatır mısınız bize? Öğretin demeyelim, kötü bir şey bu. Evet.
Şu anda yoktu.
Burada yok ama.
Evet, e, birkaç kitap eksik burada.
Evet.
E, oldukça da ilgi çeken, dikkat çeken bir kitap oldu. E, tabii birçok bahanenin arkasına sığınıyoruz aslında. E, evet, burada aslında tabii bizim konumuzla alakalı.
Buradan tabii kur, e, Müslümanların Kur'an'la kurduğu ilişkiyi anlatmanızı rica ediyoruz sizden.
Evet, Kur'an'la ilişkiyle şey yapacağız. Şey, burada aslında daha çok e, özellikle peygamberimizi anlamak üzerine konuştuğumuz için buradaki bahanelerden bir tanesi de biz kimiz ki peygamberler gibi olalım başlığıydı.
Evet. Heh.
Ee, evet.
Canım onlar peygamberdi. Biz kimiz ki ölümlü fanileriz diyorlar.
Evet, şimdi aslında Caner Hocam şeye dikkat çekmişti. Yani Ahzab suresi yirmi birinci ayette, yani üsve-i hasene olarak, güzel bir örnek olarak peygamberimizi e, ifadelendiriyor Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Peki e, şunu anlamamız lazım. Yani aslında bütün peygamberlerde inananlar için örneklikler olduğunu ifade ediyor Kur'an-ı Kerim'imize. Yani şöyle yanlış bir algımız var bakın Erkan Bey. Yani Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar bütün gelen peygamberler İslam peygamberidir. Hı hı. Hepsi bizim peygamberimizdir. O yüzden birini diğerinden ayırmayız. Ee, şimdi bakın Kur'an-ı Kerim'de mesela Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar gelen bütün peygamberlerin vahiy ile inşa oldukları, vahiy ile ahlaklandıkları, vahiy ile o erdemli bilgi hayatı yaşadıkları ve insanlara örnek olduklarını görüyoruz. Yani burada asıl hareket noktası vahiy. Şimdi mesela örnek verim isterseniz peygamberlere dikkat çeken ayetlerde. Mesela Hazreti İbrahim'le ilgili mesela Hud suresi yetmiş beşinci ayette İbrahim gerçekten yumuşak huylu bir insan olduğu, herkes için ah etti, iç çektiği, yalvarıp yakardığı, yani insanların affedilmesi için Allah'a yakardığı yumuşak huylu, merhametli bir insan olduğuna mesela vurgu yapılıyor. Yine mesela Hazreti Şuayb'la ilgili deniyor ki mesela ey Şuayb, namazın mı emrediyor sana atalarımızın tapar olduğunu terk etmemizi yahut mallarımızdan dilediğimiz gibi davranmamızı vazgeçmemizi? Esasında gerçekten sen yumuşak huylu, olgun, erdemli bir insansın. Peygamberlerin özellikleri bakın dikkat ederseniz. Yine mesela e, Hazreti Salih için deniyor ki mesela dediler ki ey Salih, sen bundan önce aramızda aranan, ümit beslenen biriydin.
Hı hı.
Şimdi kalkmış atalarımızın kulluk etinden bizi alıkoymak istiyorsun. Yani dikkat ederseniz peygamberler kendilerine peygamberlik gelmeden önce dahi yani o toplum içerisinde örnekli teşkil eden, o topluma yön veren, sevilen, sayılan yumuşak huylu.
Sevilen, yumuşak huylu, doğru sözlü insanlardı.
İşte bakın sünnet diyoruz ya, peygamber sünneti işte merhametli olmak.
Evet.
Yani hocamın dediği gibi.
Yani madem ki kutlu doğum haftasındayız, madem ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i konuşuyoruz, o zaman özellikler bunlar.
Kesinlikle. Yine mesela peygam peygamber kesinlikle merhametli olmak, insanların aradığı yani güvendiği insanlar olmak.
Yumuşak başlı olmak, doğru sözlü olmak, merhametli olmak.
Mesela yine peygamberlerimizden mesela Hazreti Eyüp.
Mesela Hazreti Eyüp'e biliyorsunuz çok e, şiddetli bir fiziksel hastalık e, musallat oluyor ve onda büyük bir sabır bulduğunu söylüyor Allah bize. Büyük bir sabır, peygamberde sabır.
Demek ki sabır.
Yine mesela inananların özellikle olarak Kur'an'da yani onların öfkelendikleri zaman öfkelerini yuttukları, insanların affettikleri ifade ediliyor.
Ya çok zor be hocam.
Mesela yapabiliyor muyuz?
Ya
Yapamıyoruz.
Kur'an da diyor bu zordur diyor.
<laughs> Evet.
Bak Kur'an'da bu
Evet.
çok zor ya.
zordur. Kur'an'da da az kişiye...
Hocam bu, bu Perşembeyi Cuma'ya bağlayan ey Allah'ım. O bir de çok güzel ifade etmişsin Allah'ım Kur'an-ı Kerim'de.
Mesela yine
Onlar öfkelendiklerinde öfkelerini yutarlar.
Evet.
evet.
Allah'ım ne zor bir şey bu.
Mesela yine
Zor.
Evet.
bakın
Yani bu işte peygamberin sünneti bu. Kur'an'da geçen her ahlakla ilgili şey peygamberin sünneti. Kur'an'ın anla çünkü peygamber üstün bir ahlak üzere yaratıldı ifadesi. Kur'an'da bir ahlak sunuyorsa bize bunun otomatikman karşılığı peygamberimizin ahlakı Kur'an ahlakıdır. Zaten Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayetle bir hadis olarak da bu rivayet edilmiş. Ama Kur'an'ın iç mantığından da çıkıyor bu.
yani peygamberlerin o kadar fazla özel vurguluyor ki mesela yine güçlü, kuvvetli, basiret sahibi kullarımızdan diyor mesela sayıyor arka arkaya İbrahim, İshak ve Yakup'u an diyor.
Evet.
Yine mesela İsmail, Elyas'a, Zülkif'i de an. Hepsi seçkinlerdi, onurlu insanlardı, onurlu kullardı onlar. Yine mesela Hazreti Yusuf'la ilgili e, Hazreti Yusuf'tan Allah'ın fuhşu o e, uzak tuttuğu, onu e, mesela e, edepli yaptığı, e, zinadan onu e, koruduğu, samimi seçkin kullardan olduğu Hazreti Yusuf'un. Bundan dolayı korunduğu geçiyor. Yine mesela biliyorsunuz zindanda e, o onunla beraber kalan arkadaşları Hazreti Yusuf'tan bir rüya yorumu istiyorlar. Bakın dikkat ederseniz burada ne diyorlar Hazreti Yusuf onun peygamber olduğu falan bilmiyorlar.
Evet.
Diyorlar ki Yusuf ey özü sözü doğru insan. Şu rüyayı bize yorumla. Ey özü sözü doğru insan. Yani peygamberler bulundukları yerde insanlar üzerinde kesinlikle, evet oraya geliyorum.
Dolayısıyla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özü, sözü doğru olacak.
Şimdi bakın kesinlikle evet. Bakın yine mesela Hazreti Hazreti Musa için mesela diyor ki işte daha önce diyor mesela onurlu bir elçi geldi diyor mesela Hazreti Musa için yine geçiyor.
Çok zor vallahi. Bu devirde çok zor Emre Hocam. Biz peygamber miyiz canım? Diyorlar.
Bugün Hazreti Yahya için, Hazreti İsa için onların onurlu seçkin oldukları geçiyor ve Hazreti Muhammed mesela peygamberimiz için birkaç aynı ayette örnek verelim. Mesela Kalem Suresi dördüncü ayet ve gerçekten sen çok büyük bir üstün ahlak üzerindesin.
Hmm, bir.
Peygamberimizin ahlakı. Yine mesela Tövbe Suresi yüz yirmi sekizinci ayetinde peygamberimizin onurlu bir elçi olduğu ifade ediliyor. Yine mesela Enbiya Suresi yüz yirmide, pardon Ahzab Suresi altıda o peygamber inananlar için kendi nefislerinden, canlarından daha yakındır, daha e, dosttur. Ve Enbiya Suresi yüz yirmide de peygamberimizin aleme rahmet olarak gönderildiği söyleniyor. Şimdi peygamberlerle ilgili bu örneklikler ve benzer birçok ayette geçen örneklikler, nasıl örnek alacağız peygamberlerimizi? Asıl mesele bu. Yani bu ayetleri insanlar anlayarak okudukları zaman bile birçok insan kendine buradan bir e, kıssadan hisse çıkarması gerektiği veya bir mesaj çıkarması gerektiğini fark etmiyor insanlar.
Bir, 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 bir pay çıkartır. Evet.
Abi deniyor ki yani ne mübarek insanlarmış, ne üstün insanlarmış onlar, ne yüce insanlarmış.
Evet.
Halbuki Allah bu ayetleri bize tarihsel bir hikaye olsun diye ifade etmiyor.
Ya bu var.
Bunları gösteriyor ki şimdi Erkan Bey zaten bakın peygamberler dedik ya beşerdirler ve üstün insanlardır, insanüstü değillerdir.
Masal, masal olarak birbirinize anlatın diye inmedi, öyle mi?
Peygamberlerin yaptıkları şeyler yapılabilir şeylerdir ki Allah bizden bunları bekliyor.
Hmm.
Yani Kur'an-ı Kerim bunları boş yere söylemiyor. Hani bakın onlar ne üstün insanlardı, siz ne kadar zavallısınız, ne kadar acizsiniz demek için değil. Onları örnek alın. Örnek mi istiyorsunuz kendinize? Bakın size en güzel örnekler. Şimdi mesela bir iki örnek vereyim, dikkat edersiniz burada.
İnsanüstü değillerdi ama üstün insanlardı.
Üstün insanlardı. Kesinlikle. Şimdi mesela Hazreti
Ve bunları da masal olsun diye koymadı Kur'an-ı Kerim'e Yüce Allah.
kesinlikle İbret alalım, örnek alalım.
Siz de böyle olun diye. Ya biz yapamayız kardeşim.
Şimdi mesela şimdi mesela Hazreti Adem, evet mesela Hazreti Adem Hazreti Adem'e dikkat edelim.
Bu devirde nasıl özü sözü bir, bir olacak? Emre abi.
<laughs> Hazreti Adem biliyorsunuz e, o yasak ağaca yaklaşıyor ve e, hata yaptığını fark ediyor ve hemen diyor ki Rabbim nefsime zulmettim ve tövbe ediyor Allah. Hemen Allah'a tövbeye yöneliyor mesela.
Evet.
Birçok hata yapıyoruz ve hemen tövbe etmemiz gerektiğinin mesajını veriyor bize. Yine mesela bakın Hazreti İbrahim, bakın Hazreti İbrahim ateşe atılmayı göze alıyor.
Peygamberdi üstelik. Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Bir insan ateşe atılmayı göze alıyor, Allah için canını verebiliyor. Ya da e, gördüğü rüyayı Allah'tan gelen bir vahiy olarak e, algılıyor, değerlendiriyor ve biricik yavrusunu Allah'a kurban etmek üzere, kesmek üzere götürüyor.
Evet.
Bakın burada tabii burada tabii dikkat edin, bize başka bir örnek daha var.
İcraatı yani bir de. Evet.
Yani e, Hazreti İbrahim'in evladı ne diyor babasına? Babacığım emrolunduğun şeyi yap, e, inşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Yani bir insanın evladını kesmesini düşünebiliyor musunuz? Ya da o evladın Allah'tan gelen bir emir olarak onu düşündüğü için babacığım Allah'tan gelen emri yap diyerek teslim olmasını düşünebiliyor musunuz? Peygamberler işte bize örnek.
Tabii aslında Allah'tan buradan bir emir olduğu da yok.
Evet.
Hazreti e, İbrahim rüyayı doğruladı.
İmtihan oluyor. Yani imtihan ettik seni diyor.
O ayrı bir konu, onu da parantez içinde
Evet.
Tabii ayrı bir konu çok.
Hayır. Evet.
seyircilerimize diyelim ama yani Allah emretti yapacaktı gibi bir ifade yok Kur'an'da.
Yani burada Hazreti İbrahim imtihan edildiğini
Ama o emir sanıyor. Hazreti
Apaçık bir sınavdı, ağır bir sınavdı
onu söylüyor
Evet, çok
da diyor
zaten.
büyük,
Ayet ayet
zaten Allah.
muhteşem bir.
söylüyor zaten. Seni imtihan ettik diyor.
Tabii.
Evet.
Yani ayet bunu söylüyor zaten. Yani Hazreti İbrahim öyle değerlendiriyor. Ama bakın öyle değerlendirmesine rağmen yani kalkıp çocuğunu bir yere saklamıyor. Yani ne yapıyor? Rabbim. Çocuğumu da bana veren Rabbimdir. Eğer ki bu Rabbim bir emriyse ben çocuğumu dahi e, Allah'a kurban edebilirim. Ve o evladı da e, buna teslim oluyor. Şimdi mesela buradan bakalım bize bir örnek çıkabilir mi?
Tamam. Kıssadan ise ne diyorsunuz öyle? Evet. Bunlar peygamber canım, biz yapamayız diyorlar.
Yani şimdi evet yapamayız diyoruz. Evet biz mesela çoluk çocuk sevgisini, dünya sevgisini Allah'ın e, ve Allah'ın e, vahyinin önüne geçiriyoruz mesela, dikkat edin. Çok basit şeyler için Allah'tan yüz çeviriyoruz. Yani bırakın Allah'ın böyle büyük bir şey bizi imtihan etmesini. Yani günlük hayat içerisinde o kadar basit şeylerden dolayı Allah'tan yüz çeviriyoruz ki. Allah'ın bizden istediği şeyler nedir? Verdikleri ve vermeyi vaat ettikleri yanında bizden hiçbir şey istemiyor Allah. Allah bizim hak ettiğimizden çok daha rahmet sahibi. Bizim hak etmediğimiz kadar merhamet sahibi Allah. E, dolayısıyla mesela son örnek olarak şunu vereyim yine.
Yani bu hikayeleri Allah yani birbirimize masal olarak anlatalım diye koymadı.
İşte bunu hikaye gibi okursak hiçbir şey çıkartamayız buradan. Bakın bir evet. İffet abidesi Hazreti Yusuf.
Evet.
Hazreti Yusuf biliyorsunuz işte e, evlat ediniyorlar Hazreti Yusuf'u. İşte kuyuya atıyor kardeşi, ihanet ediyorlar ona. Sonra kervan alıyor onu ve bir Mısırlı büyük.
Oo, büyük büyük yani.
Şimdi olabilecek her şey.
Bir insanın hayatta başına gelebilecek her şey geliyor Hazreti Yusuf'un başına.
Şimdi yanlarında büyüdüğü ailedeki kadın, yani onu sahip çıkan adamın eşi biliyorsunuz Hazreti Yusuf'u zinaya davet ediyor.
Hı?
Ve hatta hani çok fazla şey yapmıyorum bu kısmını. Hatta sonunda şöyle bir şey söylüyor bakın. Şuradaki mükemmel mucize bir şey görebiliyor musunuz? Yani e, örnekliği. Diyor ki andolsun eğer seni davet ettiğim şeyi yapmayacak olursan seni zindana attıracağım.
Hı.
Bakın Hazreti Yusuf nasıl cevap veriyor? Rabbim zindan benim için onların beni davet ettiği şeyden daha iyidir.
İyidir.
Birçok
Tamam.
Daha hayırlıdır.
insan olsa şey diye der, artık yani zaruret var.
Evet.
Yani hapse gideceğiz, zaruret var, yapalım bunu diye kendini kandırmıyor.
Yani şimdi ve bakın yani şaka değil.
Ama niye? Birçok tabii.
Hani böyle şakalaşma değil ki zindana atılıyor zaten.
Tabii tabii.
Ki zindan da yani
Ya zaruret var ya.
Zaruret var. Evet. Şimdi günümüzde hayır şimdi hayır hiç kun tabii dinde bizim Allah korusun yani şimdi günümüzde birçok kimse zaruret var diye neler yapmıyoruz?
Şimdi yani bu zaruret var lafını mahsus mu kullanıyorsunuz? Dindarların çok kullandığı bir kelime bu. Zaruret var. Evet.
Zaruret var diye alınan faizler, zaruret var diye alınan rüşvetler, zaruret var diye başkasının hakkını yemeler, e, zaruret var diye e, yapılmayan ibadetler, işte ne bileyim iş yerinde artık zaruret var, beni işten kovacaklar, ibadetimi yapmıyorum, zaruret var işte burada bu parayı işte almam lazım yani sistem bu.
Evet. İltimas adam kayırma. Evet.
Biz zaruret var diye kendimizi ne kadar kandırıyoruz? Şimdi, ve şaka değil çünkü gerçekten sonunda zindan atılıyor.
Ve Hazreti Yusuf
Şimdi bir bir
hatırlıyor.
ve isyan etmiyor yani zindandayken de demiyor Allah'ım ben zina yapmadım niye buradayım demiyor yani.
de bakın bir de şu önemli. Hazreti Yusuf orada ince bir şey var bakın. Hazreti Yusuf'un canı aslında beraber olmak istiyor cinsel açıdan.
Evet.
Hı.
O da istedi diyor. Fakat bak bir insani eğilim Hazreti Yusuf'ta var. Onu büyüten şey o. İçinde o cinsel eğilim, istek olmasına rağmen Hazreti Yusuf onu yapmıyor. Çünkü ayetten.
Allah'ın zinayı yasak eden apaçık ayetini bildiği için yapmıyor yani.
Ha, çünkü şimdi biz Hazreti Yusuf'u böyle bir insandan farklı bir varlık olarak gösterirseniz, mesela cinsel eğilimleri yoktur veyahut da ne bileyim insan gibi zindan mindan onu etkilemiyor diye gösterirseniz, o zaman burada bu yaptığı olayın büyüklüğü küçülür.
Evet. Tabii. Küçülür tabii.
Ama her insan gibi o da bir cinsel eğilimi var da oradaki açık daveti hapis tehdidine rağmen yapmamışsa, o her insan gibi açık havada olmayı zindandan çok daha fazla tercih etmesine rağmen Allah'ın sınırlarını çiğnememek için zindana gitmişse Hazreti Yusuf'un yaptığı şey büyür ve bizim onu örnek almamız düşünebilir. Aynı duruma düşen insan ben de Hazreti Yusuf gibi yapmamalıyım der.
Evet, siz buradan bir yere bağlayacaktınız. Yani bu hikayeler.
Yani bunların hiçbiri yani bize çoğu insanın zannettiği gibi böyle e, bir hikaye olsun diye, haşa bir masal olsun diye ya da kim insanların son dönemlerde özellikle Kur'an'a atfettikleri gibi bunların aslında tarihsel yaşanmamış olaylar, yani böyle tarihselci bakış açısıyla bunların aslında hepsi örnekliktir, hiçbiri yaşanmamıştır falan tarzında yaklaşımlar değil. Tamamen inananların örnek almaları gereken, tamamen inananların bizzat hayatlarına tatbik etmeleri gereken, bakın boşuna peygamberlerin beşer olduğuna bu kadar vurgu yapmıyor Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Yani ancak beşer olan bir peygamberi, yani ayakları yere basan örnek alınabilir. Hayatın içerisinde yaşayan, işte bakın peygamberimiz evlatlarını kaybediyor.
Düşünebiliyor musunuz? Evlat acısı yaşıyor.
Evlat acısı, evet.
Yani eşlerle sorunlar yaşıyor. Kur'an-ı Kerim'den görüyoruz bunu. Yani işte zulmediliyor peygamberimize. Birçok sıkıntı çekiyor. Yani peygamber olduğu zaman insanlar zannediyorlar ki yani dünya hayatında oh çok rahat ediyorlar. Herkes işte işte hürmet ediyor. Yani en yakındakiler peygamberimize ihanet ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'de münafıkın suresi var. Münafıklar daha peygamberimiz hayattayken Müslümanlar arasını bozmaya çalışıyorlar. Fitne fesat çıkarmaya çalışıyorlar. Yani nelerle uğraşıyor peygamberimiz?
Biz kimiz ki peygamberler gibi olalım lafı.
Evet. Maalesef işte bununla alakalı. Yani örne böyle dersek örnek almamız mümkün değil.
Bir de te, bir de orada şey de gözüküyor.
Evet. Ya orada zaten sıra dışı olaylar var.
Evet.
İnsan üstü olaylar var.
Bir insan yapamaz bunu. Evet.
Tabiat üstü olaylar var. Bir insan bunu yapamaz. Lafı boş mu?
İşte ondan dolayı zaten insan mesela hocamın dediği gibi yani böyle bir zina gibi bir durumla karşı karşıya kaldığı zaman e ne yapayım ben de peygamber değilim, nefsime yenildim diyebiliyor işte bir insan.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Te, tecrit e, te yok peygamberimiz mesela bütün örneklerde gözüküyor. Yani kendi bir aile yaşantısı var, ailesinde sorunlar var, çocuğu gereğinde ölmesine sabrı var, şu var, bu var.
Evet.
Bunları yaparken Allah rızası için mücadelesini devam ettiriyor. Yani toplumdan tecrit olarak yaşanan bir dindarlık değil, katılarak yaşanan bir dindarlık topluma. Yani bütün normal bir aile yaşantısı varken, e, normal bir gündelik işlerini görürken aynı zamanda tamamen Allah rızasıyla ilgili bütün işlerini ön plana alan bir yaşantı var peygamberde. O da önemli.